Oğlum! Aynen kimse ölecek bu gece!
Hadi abicim hadi devam et. Abi trafikçi abi bak şurada bir taş var abi, oradan fren.
Ali Kemal mıymış? Bilmiyorum, belli olur şimdi. Onu buluruz şimdi çocuğu.
Ne olmuş
Bu bekleyen arkadaşlar burada beklemeyin artık. Ayrılın, burayı boşaltın. Araçla geldiyseniz araç...
Arkadaşlar yola girmeyin. Yola girmeyin. Yola girmeyin arkadaşlar.
Araba var mı?
Neredeler?
O ambulanslar.
Ambulanslar kardeş değil.